Tadına kolay varılır bir şiir değil Hasan Hüseyin'inkisi. Bunun içindir ki birçok yerlerde ya tümden ihmal ediliyor, ya geçersiz, sağlam bir estetik dayanağı olmayan olumsuz yargılar veriliyor ya da sadece toplumcu yanı ele alınarak kısır bir şiir anlayışına göre göklere çıkarılıyor. Böyle parçacı bir değerlendirme ise şairin karmaşık ve renkli dünyasını karanlık bir duruma sokuyor. Evet, Hasan Hüseyin'in şiirlerinde toplum sorunları en somut ve yetkin bir sese ulaşır. Ama o yalnız toplum şairi midir? Peki aşkı nereye koymalı? Yine Ağustos gelse el ele versek. Sen anandan kaçsan ben yalnızlığımdan. Yeni yoldan, sazanlı çaydan geçsek, güneşin bahçeleri emzirdiği saatta. Susamışlar aşkına kandım diyesi, uzun uzun öpüşsek, yine Ağustos gelse, kovulsak cennetimize. Ağustos şiirinden. Türk şiirine en perçinli, en yoğun aşk şiirleri getiren bu şair, yalnızlığımı duyurmadı tüm çıplaklığıyla. Anlatmak istedikçe her şeyi birden yitiriyorum. Bir kutup yıldızı, bir ben, bir dinmeyen ağrılarım. Yapayalnız kalıyorum birden güzelim ve müthiş ağlamak istiyorum. Dar açıdan. Dostluğum söylemedi tüm sıcaklığıyla. Gecenin en güzel saatinde gelin. İsterse çamur yağsın batalım. Lambaları körlere bırakalım. O şarkının çalındığı yere gidelim. Çırak Ahmet isterse hiç gelmesin. Çırak Ahmet zaten hiç gelmeyecek. İçelim, kör kütük taşlara yıkılalım. Mavi köşkte şafak sökünceye dek. Bekleyelim Çırak Ahmet'i ölünceye dek. İsterse o bizi hiç beklemesin. Çırak Ahmet'ten. Geçmişte ve şimdi de kurtuluşu mu anmadı tüm yalınlığıyla? Onlar o kaşları yıkık, çakmak taşı gibi Kuvayi Milliyeciler. Mustafa Kemal şafağının kıyısında öylece duruyorlar. Yüreklerinde katıksız güvenleri, yalın yüzlerinde haklı öfkeleriyle öylece duruyorlar, dimdik ve apaydınlık.
Bayrakları severim, tutsaklığa yumruk gibi savrulan bayrakları. İnsanları severim, haksızlığa yumruk gibi sıkılan insanları. Kötüler Ali Galipseler, ben Kuvayi Milliyeciyim. O şafağın kıyısında yine dimdik beklemekteyim. Sivas sabahından. İnsanı böyle bütünüyle kavrayan, onun hiçbir yönünü yüzeyden görmeyen bir sanatçı nasıl tek açıdan incelenerek kişiliği parçalanır? Hasan Hüseyin'i gündelik anlamda toplumcu bir şair diye tanıtmak, onun evrensel bireyciliğiyle ulusçu toplumculuğunu bağdaştırmamak anlamına gelir ki, bu da Ozan'ın gerçek yüzünü kavrayamamak demektir. Yukarıda dediğimiz gibi oldukça çetin bir şiir Hasan Hüseyin'inkisi. Her şeyden önce üstün bir zevkin sonucu olarak belirleniyor. Sonra yalnız ölümsüz bir lirizmin sınırları içerisinde kalmayıp, köklerini insan yaşantısının ufuksuz derinliklerine indirebiliyor. Ve çok boyutlu böyle bir şiir, damgasını sımsıkı bir şair kişiliğinden alınca, kültürel temel de sağlam olunca anlamak daha da güçleşiyor. Çoğul bir duygular dünyasında dipdiri yaşayan Ozan'ın dil ve biçim sorunlarına karşı çok titiz olması, onun gündelik koşulları aşan gerçek bir sanat anlayışına sahip olduğunu gösterir. Her deyiş yeni ve verimli bir araştırmayı yansıtıyor. Ama araştırma hiçbir zaman deneme düzleminde kalmıyor. Çünkü gerçek bir ruh durumundan hareket ediyor. Çoğun her konu en uygun biçimini bulabiliyor. Bu demektir ki o biçim, o özün salt biçimi olarak doğuyor ve bilinç, araştırmanın kuru bir temrin durumuna düşmesini önlüyor. Roma yirmi bir yirmi altı Ekim bin dokuz yüz altmış altı, Varlık on beş Ocak bin dokuz yüz altmış yedi, sayı altı yüz seksen altıda çıkan Bir Okurun İzlenimleri Temmuz Bildirisi yazısından küçük bir kesit.